Herkese merhaba. Bugün sizlere ağız bakım ürünlerimi göstermek istiyorum. Öncelikle diş macunundan başlayalım. Colgate'in Hassasiyet Puru Çözüm Diş Macunu. Ben bunu bitenler videomda göstermiştim. Gerçekten bittikçe aldığım bir ürün ve çok çok uzun yıllar kullandım. Benim dişlerim çok hassas olduğu için özellikle sıcak bir şeyler ya da soğuk bir şeyler yiyip içtiğimde hemen sızlama yapıyor. Bu da ilk çıktığında sızlamalara iyi geldiği yönündeydi. Ve gerçekten ilk kullanımdan itibaren benim bütün ağrılarımı geçirdi ve çok severek kullanıyorum. Ama bunu kullanmam şu demek olmuyor ki ben başka bir diş macunu kullanmayacağım. Bu sadece dişlerim çok ağrı yaptığı dönemlerde kullandığım diş macunu. Bunun haricinde tabii ki de başka diş macunlarını kullanıyorum, deniyorum hangisi iyi diye. Bunu ağrılı dönemlerde kullanıyorsam daha sonradan farklı ürünler alıp deniyorum. Mesela şu anda Sensodyne'in tam koruma beyazlatıcı olanı kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Ben bunu kullanmadan önce bunun mor olanı var. Diş eti minesi diye geçen. Onu kullanmıştım ve çok beğenmiştim. Almaya gittiğimde o ürün yoktu ve bu vardı. Bunu da aldım ve bir kullanayım dedim. Bir şans vereyim falan. Kullandıktan sonra gerçekten çok memnun kaldım. Şu anda sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere bunu kullanıyorum. Hem dişlerimi beyazlatıyor hem de o ağrılarımı geçiriyor. Şu da benim dişlerim çok ağrı yaptığı dönemlerde kullandığım bir ürün. Özellikle kar yağdığında, o soğuk havalarda dişlerim çok fena sızlar ve o zamanlarda bunu kullanırım. Şu anki ama kullandığım ürün bu. Bunu hatırladınız mı bilmiyorum. Benim favori <laughs> diş macunum. Bunu niye kullanıyorum onu da söyleyeyim. Bu ikisi çok güzel diş macunları ama ferah nefes yapmıyor. Bu da dünyanın en ucuz diş macunu. Ama gerçekten o kadar ferah nefes yapıyor ki günde 2 kere dişimi fırçalıyorsam hemen ardından bunu böyle nokta kadar böyle diş fırçama sürüp de dişlerimi fırçalıyorum. Ve gerçekten o kadar ferah nefes yapıyor ki çok memnunum bundan da. Benim şu anda favori 3 tane diş macunum bunlar. Çok beğenerek kullanıyorum. Ama dediğim gibi başka diş macunları denemeyeceğim anlamına gelmiyor. Başka ürünleri de deniyorum. İyi olanı sürekli alıp da kullanıyorum. Şimdilik benim kullandıklarım bunlar. Günde 2 kere dişimi fırçalıyorsam hemen 2 kere ardından da ağız bakım suyu kullanıyorum. Listerine'in bu açık tonlu olanı kullanıyorum. Bunun diğerlerini de kullandım. Koyu renkli olanı var ve birkaç tane daha var. Onları da denedim. Ama memnun kaldığım buydu. Bunun haricinde Colgate'in ağız bakım sularını da denedim. Onlara göre bunu daha çok beğendim ama dediğim gibi değiştirmeyeceğim anlamına gelmiyor. Bunu da günde 2 kere dişlerimi fırçaladıktan sonra kullanıyorum ve gerçekten çok güzel bir ferah nefes sağlıyor. Onun haricinde plakları da temizliyor. Böyle beğendiğim bir ağız bakım suyu.
Böyle ağız spreyi, bunu göstereyim. Bunu bana doktorum yazdı, diş doktorum. Benim dişlerim apse yapmıştı ve hastaneye gittiğimde bana böyle bir sprey yazdı. Bu sprey hem ağızdaki yaraları geçiriyor hem de çok güzel bir ferah nefes sağlıyor. Bunu kullanmadan önce de ben eczanelerde karanfilli ve naneli olan böyle küçük spreyler var. Ağız spreyi. Watsons'larda da satılıyor. Onları kullanıyordum. Şu an onlar bittiği için ve doktor yazdığı için bunu kullanıyorum ve bunu göstermek istedim. Hem ağız yaralarına iyi geldiği için hem de ferah yaptığı için. Bu bittikten sonra tabii ki diğerlerini alacağım. Bir marka verir misin deseniz marka veremem çünkü ben aynı ürünü kullanmıyorum ağız spreylerinde. Sürekli değiştiriyorum. Ama dediğim gibi hani karanfilli ve naneli olmasına özen gösteriyorum. Diş ipine geçelim. Bence bu en önemlisi yani ağız ürünlerinde. Şöyle göstereyim. Ben bunu Watsons'tan aldım. İndirimdeyken birkaç ürün almayı seviyorum. O zamanlarda uygun fiyatlıydı. Birkaç tane aldım. Şu anda bu hala satılıyor mu bilmiyorum. Tabii ki diş ipi vardır ama bu ürün var mı bilmiyorum. Böyle küçük bir kutunun içinde diş ipi var. Bunu da yine sadece akşamları dişlerimi fırçaladıktan sonra böyle alt ve üst olmak üzere bütün dişlerimin arasına tek tek bırakıp da temizliyorum. Diyeceksiniz ki hani dişlerimi fırçaladım, ağız bakım suyu da kullandım, ne kadar pislenebilir falan. Ama kullandıktan sonra gerçekten demek istediğimi anlayacaksınız. Her gün kullanmama rağmen o kadar pislik çıkıyor ki o gerçekten çok güzel bir etkiye sahip. Bunun bir de böyle ip versiyonu var, böyle koparıp da o şekilde kullanılıyor. Ben onu çok fazla sevmiyorum. Bu hem daha kullanışlı hem daha iyi. Dediğim gibi bunu Watsons'tan aldım. Bu da A101'den aldığım diş ipi. Aslında ikisi de aynı. Bir de gratisten alıp kullandığım vardı Benri markalı. O da böyle çok büyüktü. İçinde bir sürü vardı ve uygun fiyatlıydı. O bittikten sonra yine stokladıklarımdan biri ve A101'den aldığım var. Bana hangi markayı önerirsin diye sorarsanız hiç fark etmiyor. Hani hepsi aynı, böyle göstereyim. Böyle bir ipliği var hepsinde. Burası da kürdan gibi. Hani A101'inki de aynı. Benri'ninki de aynı. Hiçbir farkı yok. Bu yüzden hani fark etmiyor markası bence. Hiç fark etmiyor. İstediğinizi alın, kullanın. BİM'de satılıyor mu bilmiyorum. Orada varsa onu da alabilirsiniz ya da Şok Market'te. Ama mutlaka bunlardan alıp deneyin derim. Bir de Rossmann'dan aldığım diş teli. Bunu da hemen göstereyim.
Böyle <laughs> beyaz giydiğim için çok görünmüyor. Nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Böyle pembe bir ucu var. Üstü de böyle küçücük bir fırça. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama gidip bakabilirsiniz. Böyle bir poşetin içinde diş teli. Özellikle dişleriniz ayrıksa, benim mesela alt dişlerim ayrık. Bu yüzden bu ürünler iyi oluyor temizlenmesi açısından. O ayrık bölgelerin içini böyle temizliyorum. Bunun yeşil olanı da var. Bir de kırmızı vardı sanırım. Ama yeşil olanı sakın almayın derim. Çünkü böyle çok kalın olduğu için dişlerinizin arasını daha da açabilir ve çok iyi olmaz. Bu böyle çok incecik bir fırçası var. Bunu tercih edebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Yine bunu da her gün sadece akşam günde bir kere kullanıyorum. Böyle arasındaki pislikleri temizlemek için güzel bir ürün. Şimdi fırçalarıma geçelim. Böyle getirdim buraya. Bugün de her şey beyaz gerçekten. Öncelikle benim günlük kullandığım Sensodyne'in bu fırçası, yumuşak uçlu olanı. Ben bunu kullanıyordum. Dişlerim mesela ağrıdığı bir dönemde diş doktoruna gittim ve fırçamı sordu bana. Yumuşak uçlu kullandığımı söyledim. Ve onların çok iyi temizlemediğini söyledi. Dişlerim ağrıdığı dönemde tabii ki bunu kullanıyorum. Vazgeçilmezim yumuşak uçlu olan. Çünkü ağrıdığı dönemde sertlerle fırçaladığımızda daha da ağrı yapıyor. Bu benim kullandıklarımdan biri ama doktor bana çok temizlemediğini söylediği için ben önceden de Colgate'in 360 olanını kullanırdım. Doktorumun önerisiyle tekrardan bunu kullanmaya devam ettim. Şu anda kullandığım bu ama ağrılı dönemlerde yumuşak uçluyu kullanıyorum. Bu da böyle iyi güzel temizliyor mesela. Sert olduğu için özellikle. Bir de onun haricinde diş doktorum bana böyle bir fırça önerdi. Görünüyor mu bilmiyorum. Ucu o kadar küçük ki böyle minnacık bir şey. İkisini aynı anda <laughs> kullanıyorum. Evet, zahmetli oluyor, farkındayım ama dişlerimiz için yani yapacak bir şey yok sağlıklı olması için. Bunu hemen kullandığım zaman bir elime de bunu alıyorum. Ağzımda diş macunu varken hemen bu alt ayrık bölgelere böyle bir fırça yapıyorum ya da yukarıdakilere ya da iç bölgeye. Bunu da kullanıyorum, böyle küçücük bir şey. Doktorum önerdiği için aldım. Böyle küçük bir şey ama çok <laughs> pahalı gerçekten. Almaktan vazgeçecektim ama dediğim gibi diş için her şeyi yapmaya değer. Bunu da aldım, böyle kullanıyorum. İkisinden de memnunum yani. Bütün ürünlerimi gösterdim. Ben günlük hayatta bunları bu şekilde kullanıyorum. Benim videom buraya kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.